Herkese merhaba, Haftanın Kripto Para Özeti serisinin yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda yine sizlere bu hafta kripto para dünyasında ne tarz gelişmeler oldu bunlardan bahsedeceğim. Şimdi vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Bitcoin son üç aydır ciddi bir düşüş trendini yaşamaya devam ediyor. Bitcoin fiyatı on sekiz bin yedi yüz elli dolara kadar geriledi. Bu gerileme Bitcoin A T M sayısında herhangi bir azalmaya sebep olmadı. Aksine artışlar da sürüyor. Coin A T M radar verilerine göre Haziran ayının ilk on gününde dünya genelinde sekiz yüz seksen iki yeni Bitcoin A T M'si açıldı. El Salvador biliyorsunuz ki Bitcoin'i resmi para birimi ilan etmişti. Ayrıca Bitcoin yatırımı da yapıyordu. El Salvador devletinin Bitcoin yatırımında yüzde elliye varan bir oranda zararda olduğu biliniyor. Çünkü otuz beş bin ile kırk bin dolar arası seviyelerinden Bitcoin yatırımı yapmışlardı. Ancak fiyat şu an yirmi bin doların da altında seyrediyor. Bu da yüzde elliye yakın, hatta yüzde elliden fazla bir zarar anlamına geliyor. Bill Gates N F T'ler hakkında yeni bir açıklama yaptı ve N F T satın almanın büyük aptal kuramına uygun olduğunu söyledi. Büyük aptal kuramını ifade edecek olursak da bir şeyi daha pahalı bir fiyata satmak için satın alma anlamına geliyor. Gates de insanların N F T'leri daha pahalı bir fiyata satmak için satın aldıklarını ifade etmiş oluyor bu şekilde. Ünlü yatırımcılardan olan Peter Brandt yaptığı açıklamada lider kripto para birimi Bitcoin'in on üç bin dolara kadar gerileyebileceğini ifade etti. Resmi Twitter hesabından da bu iddiası ile ilgili bir grafik paylaştı. Taraftar tokenların piyasa değeri iki yüz sekiz milyon dolara kadar geriledi. Kripto paraları düzenlemek isteyen devletler arasında yer alan Panama bir kripto para tasarısı hazırladı. Meclisten hazırlanan bu tasarı devlet başkanına gönderildi. Devlet başkanı da bu kripto para tasarısını veto etti ve daha katı düzenlemeler yapılmasını talep etti. Ethereum'un kurucusu Vitalik Buterin yaptığı açıklamada kripto paraları kastederek dijital para birimlerinin asla şu anki para birimlerin yerini alamayacağını ifade etti. Bu açıklaması kripto para dünyasında ciddi bir etkiye sebep oldu. Bu haftanın kripto para haberleri bu kadardı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. YouTube kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak, videomuzu beğenerek ve yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Ayrıca diğer videolarımıza da mutlaka göz atın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.